Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Gençler. Bugün sizlere Hunger Games'e nasıl girilir ve nasıl kayıt olmayı onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce name'e Lifeboat yazıyorsunuz arkadaşlar. İfadesi beta.dbsg.net yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve giriyorsunuz. Bağlandı, girin arkadaşlar. Girdi arkadaşlar. Sonra ne yapıyorsunuz? Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Slash register yapıp gönderiyorsunuz. Sonradan bir tane şifrenizi yazıyorsunuz. İstediğiniz 5 olsun benimki. Şöyle. Evet arkadaşlar, yazdınız mı? Sonra bir tane email adresi yazacaksınız. Herhalde öyle, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar şifrenizi yazın. <clears throat> Olmazsa arkadaşlar bir tane daha bir şey yazın. Email adresini yazın olmazsa arkadaşlar. Ya pasaportu tekrar yazarsan olursa hemen email olmazsa arkadaşlar. Hemen olmazsa arkadaşlar tekrar pasaport doğruladıktan sonra olmazsa, yani arkadaşlar bekleyin ya. Ben doğru düzgün anlatayım şimdi. Arkadaşlar şimdi buraya slash register yazın. Sonra slash register yazdıktan sonra bir tane kod yazın arkadaşlar. Kendi aklınızda dursun. Kendinizde bir şifre yazın. Sayılardan böyle. Sonra tekrar doğrulayın. Doğrulayınca da olmazsa email adresini yazın. Tamam. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.